Şimdi abi Ramazan'la alakalı derslerimiz oldu, yapıyoruz. Bunlarla alakalı böyle ufak tefek noktayı zarar diyorum ben. Çünkü bunları her yerde duyamayız. Madem böyle bir istek oldu. Şimdi bir cümle okuyacağım. Bununla alakalı noktayı nazarlar diyelim abi. Şimdi Ramazan Risalesi'nin başında birinci kısmın ahirinde şeair-i İslamiye'den bir nebze bahsedildiğinden şairin içinde en parlak ve muhteşem olan Ramazan-ı Şerif'e dairdir diyor. Şimdi şair neydi? Alamet, belirti, gösterge demekti değil mi? Görüldüğü zaman mukaddesatı, dini hatıra getiren şeyler. Birinci kısımda 29. mektup iki kısım. Birinci kısımda bundan bahsedilmiş. İkinci kısımda şeair-i İslamiye'den en parlak ve muhteşem Ramazan'dan bahsediliyor. Nasıl yani? Şimdi mesela ezanın okunması, cenaze namazı, bunlar bir şair. Diyelim ki mesela çarşaf, bu bir şair. Sarık, bu bir şair değil mi abi?
Evet.
Kubbe, minare, mezar taşları, bunlar şair.
Doğru.
Bakın bu şairin içinde en parlak ve muhteşem Ramazan'mış yani. Nasıl yani? Peki ne oluyor abi? Nasıl en parlak ve muhteşem oluyor? Ramazan'da insanın kendisi, sen şair oluyorsun. Sen Allah'a göstereceksin yani. Mesela az önce sen dedin Önder abi, dedin ya böyle bir külli bir oruç tutamadık, pek şeysiz geçiyor. Abi bununla alakalı şöyle bir noktayı nazar söylüyorum. Hatırlarsanız Mesnevi Nuriye'de Üstad Hazretleri 40 sene ömründe, 30 sene tahsilimde ne öğrendim? 4 kelime 4 kelam. Birincisine niyet abi. Şimdi Üstadımız Risale-i Nur'un diğer yerlerinde diyor ki niyetin bazı ibadetlerde tesiri azdır, bazı ibadetlerde tesiri çoktur diyor.
Allahu Ekber.
Mesela tesiri az ibadet. Mesela cihat, hac, zekat. Bunlarda bir tesiri az yani. Mesela düşman geliyor. Niyet ettim Allah rızası için düşmana mukabele etme demez kimse yani. Öyle değil mi?
Evet.
Haçta ve zekatta buna benzer. Yani niyetin tesiri az ama namazda ve oruçta abi niyetin tesiri çok fazla.
Allahu Ekber.
Güzel, kaliteli bir oruç tutmak istiyorsan niyetinin de güzel olması lazım. Bak zaten ne diyorsun? Niyet ettim Allah rızası için tutmaya. Şimdi muhatabın ekserisi abi avam ya. Fıkıh kitaplarında böyle geçilmiş yani. Oruç tutmaya o güne niyet ediyorsun. Bu abi orucun en asgarisi, en zahiri bu. Hatta Hanefi mezhebinde demişler ki sahura kalkmak da bir niyettir. Ama Şafii mezhebinde mesela Ramazan 30 gün ya abi, 30 güne her gün bir niyet etmen gerekiyor. Nasıl mesela öğle namazına niyet ediyorsun, cumaya niyet ediyorsun, ikindiye, cenazeye niyet ediyorsun ya. Bak namazda da niyet çok önemli.
Oruçta abi benim kendi noktayı zararım orucun kendisi niyet abi. Niyetle abi bu oruç tutacaksın. Nasıl yani? Bak mesela niyet ettim Allah rızası için, bak ben her güne bir niyet ediyorum. Cenab-ı Hakk'ın kemal-i rububiyet, rahmaniyet, rahimiyetini görmek için bugünkü Ramazan orucunu tutmaya. Akşamdan niyet ediyorum. İkinci gün niyet ediyorum. Niyet ettim Allah rızası için şükrü manevi etmeye. Diğer vakitlerde maddi şükür var. Ramazan'da orucu emredilmesinin nimet-i ilahi noktasındaki hikmeti manevi şükretmek yani. Mesela niyet ettim Allah rızası için Kur'an'ın anı nuzulünü tekrardan yaşamak için bugünkü Ramazan orucunu tutmaya. Bir şey tutacağım abi, ben ne tutacağım yani? O yüzden gün içerisinde bu böyle bir niyetle müteyakkız olursun. İçinde bulunduğun olay ve hadiseyle o manayı kollarsın yani. Yoksa öteki türlü bak abi şeriattaki bütün ameliyelerden maksat. Hani efali mükellefin deniyor ya abi. 8 tane farz, vacip, adab, müstehap, mendup, işte 8 tane var ya abi efali mükellefin. 3 aylar, Ramazan. Abi bunlardan maksat kelama muhatap olmak yani. Sadece abi oruç tutmak Ramazan'da asıl maksat o değil yani. Asıl maksat ne? Kelama muhatap olmak. Bir ayetin, bir hadisin evet mana meratibi seninle alakalı. Senin aleminde açıldı mı, inkişaf etti mi, onunla amel ettin mi? Abi işte orucun ekmeli bu yani. Cüziyetten külliyete geçmek. Niyet çok önemli abi. Maksat sadece yemek içmek değil. Asıl hedefimiz, asıl maksadımız 3 aylar Ramazan, oruçla beraber o zeminde kelamın anlaşılması, kelamın muhatabı. Peygamberimizin en büyük mucizesi Kur'an abi. Ona muhatap olmak yani. Maksat yeme içme değil. Evet. Yeme içme zeminde. Birisi dedi ki ya nasıl abi biz bak hep oruç tutuyoruz, hocalar işte bize sürekli taşidat yapıyor. Bak maksat yeme içmeyi bırakmak değil. O zemini kullanmak diyorum ya. Bak yanlışlıkla abi unuttun oruçlu olduğunu, yedin içtin. İskender yedin, künefe yedin, ayran içtin. Çayını da içerken hatırladın oruçlu olduğunu, bıraktın. Orucun devam ediyor mu etmiyor mu?
Ediyor abi.
Peki soruyorlar. Neden abi devam ediyor? Niye biliyor musun abi? Bak çok önemli bir şey söylüyor. Allah'ı hatırladığın için. Çünkü Allah diyor ki beni bu Ramazan'da hatırlayacaksın. Sana yeme içmeyi de bırakıyorum. Adam yiyerek içerek hatırlıyor ya. Bak bir tane adam düşün. Abi yemiyor içmiyor. Oruçlu yani bizim, tamam mı? Ama bu hiç hatırlamıyor. Hangisi makbul?
Abi bu daha makbul.
Abi bak adam yediği hatırlıyor ya.
Ya.
Buradaki maksat yeme içmeyi bırakmak. Cenab-ı Hak diyor ki beni hatırlayacaksın o zaman diliminde. Bak diğer vakitlerde sevaba 1'e 10 verirken Ramazan'da diyor ki mübarek gün ve gecelerinde değil mi? 100 bin, 10 bin, 20 bin, 30 bine kadar çıkıyor yani. O Cenab-ı Hak nasıl Cuma günü mesela dua edilmesi istenmiş, saati icabe konmuş. Ama gizli. Cuma günü full duaya yükleneceksin yani. Ramazan'da da Allah'ı hatırlayacaksın abi işte. Kelama muhatap olacaksın yani. O yüzden devam ediyor. Evet. Yani orucun devam ediyor, bozulmuyor. Beni hatırladığın için. Buradaki şey ne? Niyette abi. Cüziyetten külliyete geçmek. Yeme içmek maksat o değil. Kelama muhatap olmak. Ve külliyatta bununla alakalı çok yerler zikredilmiş. Yani akşamdan niyet edeceksin. Niyetin vakti akşam namaza girdikten sonra imsak vaktine kadar niyet edebiliyorsun. Şöyle külli külli niyetle ben niyet ediyorum. Bir anda hepsini yapmaya çalışıyorum. Birkaç tane söyledim. O şimdi mesela Risale'de bir atıf var. Hani diyoruz ya abi. Bir de nazmı mani var. Manayı birleştirmek. Şimdi atıf yapıyorsun. Bu akla bakıyor. Bunun izahı burada, bunun izahı burada diyorsun ya. Bunun açılımı burada. Manaları birleştirmek abi. Kutsiyetin tezahürü böyle oluyor. Bu asıl kutsiyet bu nazm-ı mani manayı birleştirmekle oluyor yani. O yüzden mümkün olduğu kadar o niyeti yapalım. İstifade etmeye çalışalım abi.
İnşallah.